Selam arkadaşlar. Bugün yine kitap tanıtım videomla sizin karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size tanıtacağım kitap asla Türkiye mizahla yetmeyen Filenin Sultanları kitabı arkadaşlar. Bu kitapta bizim tüm oyuncularımızdan, yani Melike Vargaç'tan Hande Baladın'a kadar arkadaşlar. Yani mesela buradaki hayatlarını anlatılan oyuncularımızı söyleyeyim size hemen. Eda Erdem Dündar'dan bahsediliyor. Melike Vargaç'tan bahsediliyor arkadaşlar. Sonra Ebrar Karakurt, Zehra, Hande, İlkin, Gizem, Elif, Derya Cebecioğlu, Ayça, Aslı ve Cansu bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Yani oyuncularımızın hayatını anlatıyor. İşte yani ne tür zorluk, milli takımımızın nasıl bir zorluktan geçtiğini, yani nasıl bir yoldan geçtiğini anlatıyor arkadaşlar. Yani okumanızı tavsiye ederim. Voleybol sevenler için güzel bir kitaptı arkadaşlar bu yani. Ne kadar futbol kitabı tanıttım. Onlar futbol severler için mükemmel bir kitap oldu. Bu da net voleybol severler için mükemmel, tam uyumlu bir kitap. Ben daha çok futbol seven bir kitap ama voleybol bu Filenin Sultanı acayip güzel bir kitap arkadaşlar. Öyle arkasını da göstereyim size. Görüyorsunuz işte. Tüm oyuncularımız burada. Arkadaşlar mükemmel bir kitap. Önereyim size. Görüşmek üzere.